Mersin'in Mut ilçesinde alev alan otomobilin içinde bulunan 4 yaşındaki çocuk yanarak hayatını kaybetti. Olay Cumhuriyet Mahallesi Gizem Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre 4 yaşındaki Musa Yiğit Sezer oynamak için evlerinin önünde bulunan babasına ait 33 U 4381 plakalı otomobilin içerisine girdi. Bu sırada henüz sebebi bilinmeyen bir şekilde otomobil alev aldı. Otomobilin yandığını gören mahalle sakinleri itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen otomobil içerisinde bulunan 4 yaşındaki minik Sezer kurtarılamadı. Küçük Musa Yiğit Sezer'in cesedi olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından Adana Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Polis ekipleri yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlattı.